Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla gameplay videosu çekeceğiz. Çift hesaplaşma Brawl Stars'ta. Arkadaşlar bir de 24.000 kupaya çok az kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi maça başladık. Arkadaşlar, Brawl Stars gameplay videosu gelmesi istiyorsanız 10 like gelince yine videosunu çekeceğim gameplay Brawl Stars'ın. Şu kutuyu da aldım. <laughs> Böyle hep böyle yapıyoruz biz. Böyle adamları trollüyoruz. Hadi be, keşke dalmasaydım. Leon yakından çok iyi sıkıyor. Dalacaksam da aksesuarı basıp dalsaydım keşke. Aksesuar hemen mermi doldurdu. Neyse, olan oldu. Of ya, keşke oraya gitmeseydim. Evet, öldürdüm şimdi. Bunu da öldürdüm. <laughs> Bence bu maç biz birinci oluruz. Arkadaşlar, PUBG Mobile ve arkadaşımla vs atmıştık. Onu da izlemeyi unutmayın. YouTube'da o videoda. Yayında yani. Kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar, o videoya da 10 like gelmesi istiyorsanız, o videoya da 10 like gelirse o aynı PUBG Mobile'da o arkadaşımla vs videosu gelecek. Zaten PUBG Mobile'da attığım vs arkadaşım bu Team Gameplay. Ya adamın aksesuar varmış ya. Neyse. Oha. Çok iyi. Arkadaşım çok iyi oynadı. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar, bir de ben yoruma Instagram'ımı ve Discord'u linkini koyacağım. Discord'uma gelmeye ve Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. İsteyenler takip edebilir. Şimdi şurada da bir tane kutu var. Yani enerji.
Aldım bunu. Ben şimdi şu Carl'ı bir öldüreyim. Evet, öldürdüm. Ben de öldüm. Of. Tam öldürüyordum, adam beni öldürdü. Son anda kurtuldu arkadaşım. Çok iyi kaçtı. Bence bu maçı da biz kazanırız. Çünkü arkadaşımın çok enerjisi var. Ben bunlara dalayım bence. Şunu da kırdım. İnternet çekmiyor ya. Ya internet çekmiyordu o yüzden. Yes. İşte bu. İki el birinci olduk. Şimdi yine devam ediyoruz oynamaya. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. İki kere birinci olduk. Yani 9 artı 9 18 kupa aldık. 18 kupa aldık. Şimdi şu enerjileri de alayım. Aldık. Hep bize enerji çıkıyor. Çok iyi. Bunu da aldım. Ya hep ben dalıyorum ya. Kötü oynuyorum. Işınlan. Yes. Şimdi kaçıyoruz. Adamlar bize taktı ya.
Of, nazar değdi. Ben kötü oynadım bu elde. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz maça. Ben Mortis'i değiştireceğim bu maçtan sonra. Ben kaçıyorum. Ya ben çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşım herhalde AFK. Oha. Of, yenildik. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi Edgar seçeyim. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla böyle arkadaşımla gameplay videoları istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.